Selamlar değerli dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber Instagram hesabınızda daha önceden kaydetmiş olduğunuz tüm gönderi veya reelsleri nasıl silebilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle profilime bu şekilde giriş yapıyorum ve sağ alt kısımda bulunan üç çizgiye tıklayıp buradan alt kısımda kaydedilenlerimi açacağım. Kaydedilenlerde burada tabii ki bende tüm gönderiler kısmı var. Burada farklı bir kısım da olabilir sizde. Burada tüm gönderilenlere geleceğim ve burada daha önceden benim kaydetmiş olduğum kendi gönderim bu şekilde bulunuyor. Tabii ki burada sizde yüzlerce gönderi veya reelsler bu şekilde gözükebilir. Buradan üç noktaya tıklayacağım sağ üst kısımda bulunan ve seç diyeceğim. Seç dediğimde burada tek tek silmek istediğim içerikleri seçeceğim. Burada bende bir tane bulunduğu için bir tane seçeceğim. Burada zaten bir içerik seçildi diyor ve burada alt kısımda kaydedilenlerden kaldır veya koleksiyona ekle diyor. Burada kaldırmak istediğiniz tüm gönderileri veya reelsleri tek tek burada seçeceğiz. Tabii ki tek tek kaydedilenler kısmından kaldırmayacağımız için burası, yani bu aşama daha pratik olacak. Burada reelsleri veya gönderileri sırayla hızlı bir şekilde seçeceğim silmek istediklerimi ve buradan bu şekilde ben bir içerik seçtiğimde alt kısımda kaydedilenlerden kaldır diyeceğim ve burada gönderiyi kaydedilenlerden kaldır diyor ve burada kaydedilenlerden kaldırdığımda tabii ki tüm koleksiyonlardan da kaldırılacak. Burada kaydedilenlerden kaldır dediğimde şu anda gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde tüm gönderilerde, yani kaydedilenlerde herhangi bir şey şu anda kaydedilmemiş olarak gözüküyor. Bende bir içerik vardı ve o içeriği de bu şekilde silmiş oldum. Dediğim gibi sizle daha fazla reelsler veya gönderiler olabilir. Buradan tek tek seçtiğimde kaydedilenlerden kaldır dediğimde tabii ki aynı zamanda koleksiyonlardan da bu şekilde hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde sileceğim. Tüm gönderileri veya reelsleri e, bu şekilde Instagram hesabımda kaydedilenlerimden silebileceğim. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya hata aldığınız bir kısım varsa yorumlarda belirtseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bugünkü videomuzda sizlere Instagram'da tüm kaydetmiş olduğunuz reelsleri veya gönderileri nasıl silebilirsiniz bunu göstermiş oldum. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Tabii ki e, koleksiyonlardan da silinmeyeceğini, yani koleksiyonlardan da silineceğini unutmayın. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.